Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game'in kafesine gidiyoruz. Yaşasın. Şimdi ben bir üstümü giyineyim. Videoyu kesiyorum. Şu üstümü şöyle bir şey giydim. Altıma da şöyle bir şey, siyah, şöyle siyah bir şey giydim. Göstereyim aynadan. Şöyle, şöyle siyah bir şey giydim. Gördüğünüz gibi. Çorap seçtim. Çorabımız beyaz olsun. Daha beyaz. Kısa beyaz yok galiba arkadaşlar. Hangi renk olsun? Gözüm kapalı seçeceğim. Bakın görmüyorum. Biraz seçeyim. Acaba hangisi uyar buna? Siz bakın bir de. Tamam, bir bakayım ben. Normal bir tane çorap giyeceğim. Bunu giyeyim, bunu, bunu giyeceğim. Bakın şu. Bir dakika.
Yavaş yavaş.
Kaldı.
Bir şey olmaz. Yavaş yavaş. Kazıya kazıya. Tamam, devam et. Tamam, oradan kırılsın.
Ay baba, masaya bastırıyorum.
Yavaş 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 yavaş. Ucundakini temizle. Ucundakini temizle. Kürdanın ucundakini temizle.
Nasıl tadı?
Bak bakalım tadına. Abi teşekkür ederim, sağ olasın.
Tadı güzel. Ben bunu direkt yiyeyim. Baba.
Dikkat et.
Tadı çok güzel. O cidden çok güzel baba.
Dakikan geçiyor ama.
Ne?
Yavaş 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 yavaş. Acele etme. Acele etme.
Yalamam da.
Yalan.
Göster bakayım Squid Game şekerini. Hadi yavaş yavaş yap.
Arkadan yapsam.
Arkadan yana zaten.
Arkadan yapsam tık tık tık.
Kırılır. Tamam, şimdi yapmaya çalış gene.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.